NoorCM YouTube kanalından herkese merhabalar. Haftanın son işlem gününde sizlerle beraberiz. Kurumsal İlişkiler Direktörümüz Ahmet Bey ile sizler için piyasayı değerlendiriyor olacağız. Merhabalar Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Egemen. Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum Ahmet Bey. Sizin de takip ettiğiniz üzere aslında bu korona illetinden tam kurtulacağız derken bir de Hindistan'da ortaya çıkan Delta varyantı, bundan Avrupa piyasaları çok derinden etkileniyor. İnsanlar, yatırımcı ne yapacağını şaşırmış durumda açıkçası. Bunun iç piyasalara etkisinin nasıl olacağını düşünüyorsunuz? Normalleşme etkilerini gördüğümüz bu günlerde Delta varyantı iç piyasaları nasıl etkileyecek?
Tabii Egemen, önemli bir konu. Yani bu Delta varyantı Hindistan kaynaklı olarak başladı. Epeydir aslına bakarsan süre gelen endişelerin olduğu açıklamaların da yani özellikle Dünya Sağlık Örgütü'nden gelen açıklamalardan da bu endişeler aslında dikkat kesilmesi gerektiğini biliyoruz. Piyasalar bir miktar bu gelişmeleri geri planda. Tabii özellikle Avrupa'da, İngiltere'deki şu andaki vaka sayılarının aşağı yukarı 5'te 1'inin Delta varyantı kaynaklı olması endişelerin artmasına neden oldu. Hatta Almanya, İspanya, Fransa başta olmak üzere birçok ülke şu anda İngiltere ile olan iletişimlerini, daha doğrusu oralardan gelip gitmeleri kısıtlama yoluna gidiyorlar. Tabii genel olarak aşılamaların hızlanmasıyla beraber korona sürecinde şu anda çok iyimser olduğumuz bir noktadaydık. Ama Delta varyantı bir miktar bunu bozmuş durumda. Şimdi iş piyasaları nasıl etkiler? Birincisi şöyle söyleyeyim. Yani Delta varyantı kaynaklı şu anda Türkiye'deki vakalarda ne görülüp görülmediğini tam bilmiyoruz ama çok fazla bundan kaynaklı bir vakayla karşılaşmadı diye en azından şu andaki bizdeki bilgiler bu yönde. Her şeyden önce eğer ki yani Türkiye'deki vakalar ki ortalama günde 5000 vaka söz konusu şu anda. Eğer Delta varyantı kaynaklı olarak artacak olursa bu ister istemez daha henüz dün biliyorsun tam açılma söz konusu olmuştu. Bundan sonraki süreçte tekrar kapanmalara ya da kısıtlamalara neden olabilir mi? Ekonomimizi ciddi anlamda olumsuz etkiler mi endişesiyle haliyle piyasalarda bu negatif fiyatlamaları görebiliriz. Ama tabii şu an için Türkiye özelinde konuşacak olursak bunları söylememiz erken ama izleyip biraz da temkinli olarak takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Bir diğer bence bizi ilgilendiren nokta önemli. Çünkü biliyorsun normalleşmeyle beraber özellikle enflasyonun tüm dünyada hızlı geri dönmesi Fed başta olmak üzere birçok merkez Merkez Bankası politikalarını derinden etkiliyor. Özellikle burada Fed'in bundan sonraki süreçte ne yapacağı çok önemli. Çünkü bir sıkılaşma hikayesi şu anda ön plana çıkmış durumda. Haliyle de piyasalar Fed politikalarındaki olası değişikliklere karşı şu anda işte zaman zaman evet bozulma gösterebiliyor. Oldukça negatif kötü fiyatlamalarla karşılaşabiliyoruz. Zaman zaman da şu anda olduğu gibi biraz daha rolantide izleyebiliyor. Şimdi Delta varyantı acaba işte artık Fed üyelerinin görüşlerinin değişme noktasında olduğu bir süreçte Fed'i tekrar geri adım attırır mı attırmaz mı? Bunu görmeye çalışacağız ki önümüzdeki Fed toplantısı bence bu açıdan önemli. Tabii ki burada Fed olası geri adımında, yani mevcut genişlemeci politikaların devamı, işte tekrar faiz artırımlarının düşüncede en azından ötelendiği bir algıyı piyasaya sunması durumunda haliyle bu bizim içerideki fiyatlamaları pozitif etkiler bu aşamada diyebiliriz. Haliyle Delta varyantının aslına bakarsan Fed politikalarının etkileri ve yansımaları Türkiye piyasaları açısından ki tüm dünya piyasaları açısından olduğu gibi Türkiye açısından da önemli ve yakından izlenecektir diye düşünüyorum. Tabii dediğim gibi yani Delta varyantı henüz çok başında, bu konuda endişeler var. Küresel tarafta ister istemez bunun yansımalarını görüyoruz. Bir miktar normalleşmeyle işte vesaire diğer olumlu olarak gördüğümüz sürecin ister istemez bu tarafında da işte endişeye sevk edebilecek ve olumsuz diye nitelendirebileceğimiz yanları da var. Haliyle izlemeye devam edeceğiz. Göreceğiz bundan sonrası ne olur.
Teşekkür ediyorum Ahmet Bey değerli yorumunuz için. Sizin de takip ettiğiniz gibi bugün saat Türkiye saatiyle saat 3.30'da açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam raporu var. Bu da açıkçası piyasaları yakından ilgilendirdiğini biliyoruz. Bununla beraber şunu sormak istiyorum. Aslında geçtiğimiz haftalarda doların özellikle gelişmiş ülke para birimlerine karşı önemli bir değer kazandığını görmekteydik. Türk lirasında da belli bir zamandır aslında kırılganlık sürüyor diyebiliriz. Siz bugünkü açıklanacak tarım dışı istihdam raporundan nasıl bir beklentiniz var? Kısaca değerlendirmenizi rica edeceğim.
Ya, evet, tarım dışı istihdam çok yakından izlediğimiz önemli bir veri olarak önümüzde duruyor Egemen. Burada tabii şöyle bir bakacak olursak her şeyden önce pandemi dönemi, pandemi süreci içerisinde ekonomilerin durmasıyla birlikte istihdam tarafında çok ciddi anlamda olumsuz gelişmeler söz konusu olmuştu ki pandemi öncesinde ABD istihdam verisinde aşağı yukarı işsizlik oranının 3.6'lara kadar, yani neredeyse tam istihdama yakın diyebileceğimiz bir oranda seyrettiğini biliyoruz. Ve iyi bir istihdam performansı, istihdam piyasası performansı Amerika'daki veri akışlarında sürekli gördüğümüz bir şeydi. Ki buna rağmen enflasyon artırılamıyordu. Şimdi tabii pandemiyle birlikte çok ciddi işsizlikler yaşandı.
Sektörel olarak tüm ekonomileri etkileyecek nispette bu gelişmeler söz konusu oldu ki bu bağlamda zaten ciddi sıkıntılı bir 2020 geçirdik de diyebiliriz. Hatta Amerika'da aşağı yukarı işsizlik rakamının %14'lere 15'lere kadar dayandığını da biliyoruz. Şimdi son dönemde baktığımızda hem ekonomilerin desteklenmesi, aşılanmanın hızlanması ve yavaş yavaş normalleşmenin tekrar söz konusu olmasıyla beraber Amerika'daki istihdam piyasasında hızlı ve güçlü bir şekilde döndüğünü söyleyebiliriz. Gelinen noktada aşağı yukarı işsizlik oranı 5.9'lara kadar düşmüş durumda. Şimdi ekonomideki güçlü açılımlar hem Amerika üzerinde hem küresel tarafta da bu böyle zaten. Bir taraftan da o enflasyondaki endişeyi de ön plana çıkartmaya başladı. Tüm bunların sonunda da gelince işte FED politikaları bundan nasıl etkilenir? Mevcut koşullarda bir değişiklik olur mu sorusunun cevabını aramaya kadar geliyor iş. Şimdi bugünkü veriyi kısaca özetleyecek olursak piyasanın beklentisi istihdamda 700 bin manşette bir rakamın gerçekleşeceğini düşünüyor piyasalar. İşsizlik oranı 5.7 civarında olacak ve ortalama saatlik kazançlarında %3.7 olacağını düşünüyor. Tabii ben 3 aşağı 5 yukarı evet yani piyasanın genelde beklentisine paralel bir veri gelebileceğini düşünüyorum ama bu geri dönüş yani özellikle beklenti ve beklenti üzeri gelecek bir veri piyasalarda otomatik olarak bir endişeli fiyatlamanın ön plana çıkmasına neden olacaktır. Bunu söylemekte fayda var çünkü böyle bir durumda zaten genel olarak işte hem varlık alımlarında azaltmaya gitmesi yönünde hem de artık faiz artırımında biraz daha erken hareket etme olasılığı yükselen Fed'in bu politikalarının da daha hızlı bir şekilde söz konusu olabileceğini piyasalar düşünecektir ve bunu fiyatlayacaktır. Aslına bakarsan dolar endeksindeki sabahtan itibaren gerçekleşen fiyatlamalarda ki şu anda 92.60'lardaydı ben son izlediğimde, 92.50'nin üzerinde en azından. Tabi buradaki dolar lehine güçlenme tüm para birimlerinde ve özellikle gelişmekte olan para birimlerine karşı daha ciddi anlamda değerlenmelere, yani doların değerlenmesine neden oluyor. Güçlü bir verinin de ben burada dolar lehine olan hareketleri biraz daha ivmelendirebileceğini düşünüyorum ki böyle bir durumda dolar endeksinin hatta 93 üzerinde belki 94'lere doğru aşama aşama tırmanışını sürdürmesine neden olacaktır. Beklentiden düşük gelecek bir veri ise bir miktar daha piyasaları rahatlatır. Özellikle borsalarda daha pozitif fiyatlamaların ön plana çıkmasına neden olur. Risk iştahını biraz daha kabartır diyebilirim burada. Tabii böyle bir durumda da dolara karşı diğer para birimlerinin hızlı bir şekilde tekrar dengelendiğini veyahut da değerlendiğini görebiliriz diye düşünüyorum. Tabii evet veri 3.30'da açıklanacak. Bunu bekleyip göreceğiz.
Teşekkürler Ahmet Bey. Yani biz de ülke olarak aslında bu normalleşme sürecine attığımız adımlarla acaba Türk lirasındaki kırılganlığı önleyebilecek miyiz? Açıkçası haftalardır konuşuyoruz. Siz de doların Türk lirası karşısında aslında tırmanışa geçtiğini de söylüyorsunuz. Ki geçtiğimiz hafta yaptığınız değerlendirmede de söylediğiniz gibi aslında Türk lirasındaki kırılganlık devam ediyor. Fakat şunu sormak istiyorum. Bu normalleşme süreci yeni başladı 1 Temmuz itibariyle. Sizce bunun iç piyasalardaki etkisini yatırımcı ne zaman görmeye başlayacak?
Yani şöyle bir şey, tabii bu tam açılma önemli. Ekonominin canlanması, ekonomik aktivitenin artması önemli. Çünkü biliyorsun işsizlik vesaire her şey, hayat pahalılığı oldukça sıkıntılı bir süreç içerisindeyiz zaten. Birçok evet politika eleştirilebilir, yanlış olanlar var, içinde doğru olanlar var ama gelinen noktada Türkiye ekonomisi açısından çok da rahatsız diyemeyiz haliyle. Bu hem bizden kaynaklanan birçok neden var hem de işte dışarıdaki bu ekonomik gelişmeler ve en çok da Fed'in bundan sonrası politikalarının ne yönde evrileceği bizim piyasalarımız ve gidişatımız ve özellikle Türk mali piyasalarının genel seyir açısından önemli oluyor. Şimdi bu hafta önemli bazı kararlar alındı aslında. Özellikle işte Merkez Bankası'nda zorunlu karşılıklarda belli değişikliklere gidildi. Bunun yanında BDDK'dan yine bence önemli bu taksitlendirmelerle alakalı kısıtlamalar geldi. Tabii bunda ya temel amaç şu, işin aslı cari açığı yönelik ve enflasyona yönelik ön tedbirleri bir nevi almak. Çünkü ekonomilerin açılmasıyla beraber, ekonomimizin açılmasıyla beraber hızlı bir talep dönüşü var. Bu hızlı talep dönüşü ister istemez de bu üfe tarafındaki işte fiyatlar tam yansıtılmayan o makas farkının belki de yansıtılmasının neden olabilecek. Kur geçişkenliği burada talebin artmasıyla tabii ister istemez ithalatta ciddi artışlar olabiliyor. Kur geçişkenliği yine enflasyon tarafından hızlı hissedilebilecek. Bu da istemediğimiz bir takım önümüzde işte yeni bir senaryo süreci başlatabilecektir. Evet, önümüzdeki hafta beklediğimiz enflasyon verisi mevcut koşullarda merkezin şu andaki politikalarını etkileyeceğini düşünmüyorum. Merkez o kararlı sıkı duruşunu devam ettirecektir ama buradaki ister istemez işte bu talep dönüşü, biliyorsun enerji fiyatlarında hızlı artış devam ediyor. Muhtemelen 80 dolarlar üzerine belki Brent'in gideceğini öngörebiliyoruz. Bu hafta içerisinde yine elektrik başta olmak üzere birçok işte enerjiye yönelik alanda zaten zamlar geldi. Önümüzdeki dönemde de bu fiyat artışlarının devam edeceğini görürsek bu hafta alınan işte TMSF, BDDK tarafından alınan, Merkez Bankası tarafından alınan bazı kararların kısmen piyasayı kısıtlayabileceğini, sıkılaştırabileceğini ve orada en azından talep üzerine bir baskı oluşturabileceğini düşünüyorum. Bu alınan kararlar ya da atılan adımlar bir nevi hem enflasyona yönelik, enflasyona mücadelenin etkisini artırma yönünde önemli, hem mevcut koşullarda dengelenme ve bundan sonraki politikalarda da daha etkin sonuçlar alabilme açısından önemli diye düşünüyorum. Yani evet, kritik eşiklerdeyiz şu an için. Elimiz çok güçlü değil. Ama şu var, en azından bu dönemi biraz daha az hasarla atlatabilirsek şu önümüzdeki birkaç ayı, tabii kurda da olası ataklar ya da yurt dışına kaynaklı farklı senaryolar yaşanmaması durumunda son çeyrekte baz etkisiyle beraber en azından biz enflasyon tarafında biraz daha iyileşme görme şansımız var. Tabii öyle bir durumda da işte faiz indirimlerini tekrar konuşma şansımız olmuş olur ama şu andaki durduğumuz noktada bunlar sadece iyimser bir beklentidir diyebilirim. Dolardaki en azından beklentimizi soracak olursan zaten yukarı yönlü eğilim senin de bahsettiğin gibi devam ediyor. Burada gelişmelere bağlı olarak ben yeni zirvelerin gelebileceğini düşünüyorum. Hatta özellikle 8.80 seviyesinin aşılması durumunda zaten 9, belki bir miktar daha üzeri görülebilir ama bunlar kalıcı mı olur, kalıcı olmaz mı? Tabii bunları göreceğiz. Ben burada biraz da ekonomi yönetiminin daha etkin rol alabileceğini ve bu tür bir yukarı yönlü fiyatlamalarda biraz daha piyasalar üzerinde etkiyi artıraraktan en azından fiyatı baskılayabileceğini de düşünüyorum bir taraftan ama yeni rekorlar bir şekilde gelecektir Egemen. Borsa tarafı ise tatsız. Daha önce konuştuğumuz 1350 gibi kademelerden biraz destek buluyor. Gelen tepkilerin genel olarak cılız olduğunu görüyoruz. İşin aslı bugünkü tarım dışı istihdam verisi Amerika'dan gelecek. Eğer bu veri beklentilerin altına gelecek olursa borsada biraz daha canlı bir tepkinin en azından bir miktar daha yukarıya taşıyabileceğini endeksi söyleyebilirim. Ama diğer türlü her gelişmede biz 1350'nin altını, yani 1350, 1330, belki 1300 kademeleri bir şekilde çalışacaktır diye düşünüyorum. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi yani bu ister istemez yani borsadaki kısa vadede bu temkinli duruş devam ettirilmeli ama her zaman söylediğim bir şey var. Kademeler, seviyeler olarak eğer ki sektörel ve hisse senedi bazında seçici davranabilirsek orta ve uzun vade açısından da bence iyi fırsatların söz konusu olabileceği kademelerdeyiz diye düşünüyorum. Tabii bu şu demek değil, işte portföylerde hisse senedi çok fazla artıralım, daha fazla risk alalım anlamında değil. Sadece hisse senedi yatırımcısı açısından işte orta uzun vadede belli bir miktarda kenara hisse senedi koymak ya da pozisyon almak açısından iyi kademeler olduğunu düşünüyorum. Daha kötü senaryoda ise 1250-1240 gibi seviyeleri dahi belki şu anda konuşmuyoruz ama bunları da konuşmaya başlayabiliriz. Şu anda tek öngörebileceğim nokta 1350-1330 gibi kademelerin tutunmaya devam etmesi ve bir şekilde bu seviyede piyasanın mevcut dengesini koruması.
Teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için Ahmet Bey. Son olarak da bizi izleyenlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Piyasa yorumlarımızdan faydalanmak isterseniz, piyasaları beraber takip etmek isterseniz siz de kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi haftalar.
İyi haftalar.